Ben diyoruz ki sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musun?
Hayır, tabii ki. Hiçbir zaman. Genelde daha çok araştırmacı bir ruhum olduğu için ona önce bir bakarım, ondan sonra teyitleşirim. Evet.
Dijital medya mecraları, atıyorum e, Twitter, Instagram, Facebook, YouTube gibi mecralar. Sizce geleneksel mecralardan daha mı güvenilir? Örnek gazete, radyo, televizyon e, mecralarından daha mı güvenilir?
Şimdi gençler daha çok Instagram'da boyut atlıyor. Ee, bir, kıs- bir kesim de TikTok'ta çok. Onlar daha çok viral şeyler yapıyorlar. Gü- güncel hayatı daha çok gün, gü- gündelik hayatı daha çok güncel tutmaya çalışıyorlar. Ama eee, zararları çok aslında. Geleneksel medya biraz bizim orta yaşlılara daha çok hitap ediyor ama bence daha çok şu an güncel e, güncel olan dijital medya, evet. Orada da okuduklarıma da çok inanmıyorum. Hani sadece şöyle yapıp gidiyorum, yani onun kafasındayım ben de. Ama daha çok tabii ki okuyorum da, bakıyorum da kim ne diyor, kim daha çok doğru bilgiyi veriyor. Ona daha çok yatkınlığım var diyebilirim kendi alanımda.